Merhabalar değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Öğrenci kardeşlerimizin sormuş olduğu bir takım sorular var. Bu sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Sorulardan birincisi kıymetli arkadaşlar, tarih dersine nasıl çalışılır? Değerli arkadaşlar, tarih dersi nankör bir derstir. Tarih dersi bizim sosyal bilimler dersleri arasında en gıcık derslerden birisidir. Eğer tarih dersini ortaokulda öğretmenlerimiz sizlere sevdirmediyse sonraki yıllarda da sevmeniz kolay olmayacaktır. Yani birçok yerde insanlarla konuşuyoruz halkın içerisinde. Hangi branş hocam falan diyorlar. Biz de tarihçi olduğumuzu söyleyince ya diyor hocam diyor var ya diyor bayılıyorumdur şu tarihe diyor. Hocamız diyor şöyleydi böyleydi. Ya kendini kaptırıyordu, atıyordu, yıkıyordu falan filan diyor. Savaşın içerisine giriyordu, çıkıyordu. Bize diyor tarihi sevdirdi. Bir başkasıyla karşılaşıyoruz. Ya diyor hocam diyor, var ya diyor, Allah diyor ıslah etsin diyor öğretmenimize diyor. Yani bize diyor mahvetti diyor tarih dersini diyor. Sevemedik diyor. Sevemedik diyor. Her neyse. Yani tarih dersini kıymetli arkadaşlar, eğer sizin bir ilginiz yok ise tarih dersine, tarih dersini sevdirecek olan öğretmenlerdir. Anlatabiliyor muyum? Eğer öğretmenler de sevdirmediyse Allah yardımcınız olsun diyeceğim tek kelimeyle. Eğer öğretmen arkadaşımız tarih dersine işin içerisine girerek, empati yaparak, espriler katarak anlatmadıysa kıymetli arkadaşlar, hakikaten işimiz zor. Şimdi gel gelelim dersimizi nasıl çalışalım kıymetli arkadaşlar. Ders bu 4 yıl boyunca devam edecek. Lise 1, 9. sınıftan itibaren başlayacak. 9, 10, 11, 12 devam edecek. Üniversitede de var. Sizi İnkılap Tarihi dersi bekliyor değerli. Tarih derslerine başlarken kıymetli arkadaşlar bir defa önce kendimizi hazırlamamız lazım. Kitabımızla, dokümanımızla, videomuzla, notlarımızla, defterimizle, kalemimizle hazır etmemiz lazım. Hazır ettikten sonra kıymetli arkadaşlar derslerimizi videodan izleyeceksek videoyu kıymetli arkadaşlar ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra videoyu 30 dakika, 40 dakika bir anda izlemiyoruz arkadaşlar. Videolarımızı konu konu küçük konulara ayırıyoruz arkadaşlar. Mesela 9. sınıf konularında tarihin tanımı var. Tarihin tanımı ile ilgili kısmı bakıyoruz. Tarihin tanımını ve özelliklerini öğreniyoruz. Tık hafızaya attık mı dinledikten sonra? Hafızaya attıktan sonra değerli arkadaşlar bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Küçük küçük kısa kısa notlar halinde. Olduğu gibi yazmıyoruz arkadaşlar. Bakınız videoları izlerken en büyük yaptığımız hatalardan birisi. Bütün cümleleri yazmaya çalışıyoruz. Ya kardeşim sen kendin vakanüvist misin ya? Neyi yazıyorsun? Neyi kaydediyorsun? Olayları hocam kaydediyorum. Ya kaydetme. Kaydetme arkadaşım. Zaten zamanında kaydedilmiş. Sen sadece bunları ne yapacaksın? Sınavlarda faydalı olabilmesi için not tutacaksın. Kısa kısa not tutacaksın. Özetini çıkaracaksın.
Ardından 5 dakikalık izledikten sonra daha sonra tekrar bir de 5 dakikalık kısmı izliyoruz değerli arkadaşlar. Ardından onu da not alıyoruz. Ve bu not aldıklarımızı tekrar bir daha hafızamızda ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz canlarım benim. Tekrar ediyoruz. Acaba hafızaya girmiş mi girmemiş mi? Bu bilgileri hemen yani bir bilgiyi hafıza yaptıktan sonra bilgiyi çıkarmak lazım değerli arkadaşlar ki o kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktaralım. Ve bu şekilde arkadaşlar 4-5 defa o 30 dakikalık 40 dakikalık videoları 4-5 defa durdurduktan sonra ne yapıyoruz? Notlarımızı tutuyoruz. Bu notları tuttuktan sonra sıcağı sıcağına o konuyla ilgili arkadaşlar sorular çözüyoruz. Özellikle yani 2 tane 3 tane test bu işte sizin işinizi görecektir. Eğer soru çözmezsek ne olur? Soru çözmezsek kıymetli arkadaşlar o bilgileri kullanmamış oluruz ve bilgiler kalıcı olmaz. Anlatabildim mi? Testleri çözdük. Çok güzel. Ve 1-2 hafta sonra tekrar bir daha o eski bilgileri bir daha çağırmamız lazım. O bellekten arkadaşlar bakınız daha uzun süreli belleğe atmamız için ne yapacağız? O bilgileri değerli arkadaşlar tekrar edeceğiz. Tekrar ederek hafızalarımıza atacağız değerli arkadaşlar. Ve bir müddet sonra bakınız bir müddet sonra bu bilgilerin hafızada kalıcı olduğunu göreceksiniz sizler. Bu şekilde kısa kısa notlar tutarak ve kısa kısa tekrarlar yaparak değerli arkadaşlarım tarih dersinde bilgilerin kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Geldik bizim şu andaki müfredatımıza ait ders kitaplarımız, okuldaki kitaplarımızın arkadaşlar bunları sizlerin seviyesine indirilmesi lazımdı. Yani o eski kitaplarımızdan olması lazımdı. Ki öğrenci arkadaşlar bu bilgileri çok rahat bir şekilde hafızalarına ne yapabilsin, atabilsinler. Şu anda öğrencilerimiz bunda çok zorlanıyor biliyorum. Bu yüzden öğretmen arkadaşlarımızın hazırlamış oldukları kısa kısa notlar vardır arkadaşlar. Ya da onların sunumları vardır. Bu sunumlar sizlerin işlerini ne yapacaktır? Çok rahat bir şekilde görecektir arkadaşlar. Onları da aynı şekilde bakınız o almış oldukları notları arkadaşlar roman okur gibi okumayın. O notları roman okur gibi okursanız roman olur. Anlatabiliyor muyum? Roman olur. Yani siz roman okumayacaksınız, tarih okuyacaksınız değerli arkadaşlar. Tarih dersini okuyacaksınız. Kısa kısa konu başlıklarını belirledikten sonra, okuduktan sonra kendi içerisinde de okuyarak da tekrar edebilirsiniz. Yani iki ileri bir geri mehteran takımı gibi arkadaşlar. İlerliyorsunuz, ardından tekrar bir daha bir geri geliyorsunuz. Tekrar bir daha ilerliyorsunuz. Bunu yaparsanız hakikaten çok faydası olacaktır. Bunları da aynı şekilde kısa kısa değerli arkadaşlar not tutarak, bakın sizin kendinize ait notlar olması lazım. Not tutarak öğrenin, yazın, çizin arkadaşlar, karalayın bir şeyleri. Emin olun arkadaşlar bunların hepsi sizin hafızalarınızda yer edecektir. İnanın rüyalarınıza girecektir ve tarihi bir müddet sonra kısa bir zaman dilimi içerisinde öğrendiğinizi kendiniz göreceksiniz. Hayret edeceksiniz. Aa, ben tarihi öğrendim mi? Evet, öğrendiniz arkadaşlar. Öğreniyorsunuz. Öğrenmeye gayret ediyorsunuz ve bir müddet sonra bakacaksınız hepiniz de bir tarihçi olmuşsunuz. Öğretmenleriniz de kıymetli arkadaşlar bilgileri kendiniz ne yapacaksınız? Tartışır hale gelmiş olacaksınız. Evet. İnanın siz bile kendinize inanamayacaksınız. İnanın bakınız buna.
Birçok öğrencime bakınız bu taktiği verdim. Bu taktiklerde de çok başarılı olduklarını gördüm öğrencilerimin. Yazarak, yazarak, yazarak arkadaşlar. Tarih dersi yazarak öğrenilen bir derstir. Bugün tarih dersine nasıl çalışılırla ilgili videomda diyeceklerim bunlar değerli arkadaşlarım. Eğer kafanıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altına kıymetli arkadaşlar yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Orada sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Ben de kısa zaman dilimi içerisinde sizlere cevap veririm, geri dönüş yaparım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.